Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Sosyal Bilgiler kitabı iki yüz elli yedinci sayfayı işleyeceğiz. Konumuz şifreyi bulalım. Aşağıdaki bulmacada kutucuk içerisindeki kavramlar aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı, sağdan sola ve soldan sağa yazılarak gizlenmiştir. Bu kavramları bularak üzerini çizdiğinizde geriye kalan harflerden bir şifre oluşacaktır. Bu şifreyi bulunuz. Evet, Kazakistan, Hac-, Hacivat, jeopolitik, ticaret, kültür, meddah, NATO, Şadyos, soydaş, TİKA, ithalat, Karagoz, Azerbaycan, Özbekistan, ihracat, popüler. Evet, bu kelimeler çıkıyor. Evet, bir şifremiz var. O da vatanseverlik. Vatanseverlik ile ilgili düşüncelerinizi defterinize yazarak sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Kişinin ülkesine duyduğu sevgiye vatanseverlik denilmektedir. Vatanseverlik iyi vatandaş olmanın gereksinimlerinden bir tanesidir. Bununla birlikte birçok iyi niyetli şey gibi vatanseverlik de aşırıya götürüldüğünde zararlı olabilmektedir. Vatanseverlik bir kimsenin memleketine duyduğu sevgi duygusu ve ifadesidir. Milliyetçilik, vatanseverliğin vatan sevgisini paylaşılmasına rağmen kişinin memleketinin değerlerinden üstün olduğu inancıdır. İyi vatandaşlığın gerektiği ve niteliği olarak kabul ederler. Vatanseverliği göstermenin birçok yolu bulunmaktadır. Demokratik ortamlarda, oylamalarda katkıda bulunarak seçimlerde oy vermektir. Toplum hizmeti için gönüllü olmak veya seçilmiş devlet dairesi için aday olmak, tüm kanunlara uymak ve vergilerini ödemek gibi örnekler verilebilir. Vatanseverlik ve milliyetçilik genellemeleri eş anlamlı olarak kabul edilse de farklı çağrışımlar edin-, edinilmiştir. Her ikisini de insanların ülkelerine, duygularını, sevgiye, duyguları olsa da bu duyguların dayandığı değerler çok farklıdır. Vatanseverlik duyguları, özgürlük, adalet ve eşitlik gibi ülkenin benimsendiği pozitif değerlere dayanır. Vatansever hem hükümeti sisteminden hem de halkının doğası gereği iyi olduğuna ve daha iyi bir yaşam kalitesi için birlikte çalışmak gerektiğine inanır.
Milliyetçilik duyguları ise bir kişinin ülkesinin diğerlerinden üstün olduğu inancına dayanır. Aynı zamanda diğer ülkelerin rakip olduğu varsayımından yola çıkarak milliyetçilik korumacı inançları sayesinde küreselleşmenin zıt kutbudur. Tarihsel olarak bakıldığı zaman milliyetçilik etkileri daha geniş ve daha olumlu olarak gelişmiştir. Zaman içerisinde olumsuz yönleri de olmuştur. Modelin İsrail'e yaratan Siyonizm hareketi bağımsızlık hareketlerini yönlendiren milliyetçilik duygularıdır. Aynı zamanda Nazi Partisi'nin yükselişini de sağlayan milliyetçilik duygularıdır. Bu iki halk arasında olumlu ve olumsuz yönler görülmektedir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.